Herkese merhaba, Oyalamaca'ya hoş geldiniz. Dünya yakışıklısı bir konuğum var. O yüzden hiç cümleyi uzatmadan Serkay Tütüncü burada diyeceğim. <laughs> Hoş geldin.
Selamlar efendim. Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın? Aynı anda iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de harikayım. Her şey yolunda.
Ya şimdi şey dedim, şimdi herkes bayılıyor, herkes bayılıyor. Çünkü ben e, genelde e, kadınların algısıyla konuşuyorum ya. İşte hangi konuğum var diye arkadaşlarımla aramızda konuşuyoruz bazen gelmeden. Mesela bir tane erkek şey dedi. Ay şu züppe. Dedim ki ay nereden tanıyorsun? <laughs> Hiç öyle biri değil, hiç o kişi değil. Ama bunu duyuyor musun mesela hani bu kadar beğenilmenin yanı sıra böyle işte ne bileyim işte daha sivri yorumlar, işte seninle ilgili böyle düşünenler ya işte ne bileyim ilk tanışınca sonra da bu tersine döner ya, sen hiç benim tanıdığım gibi değilmişsin ya.
Hı hı, hı hı.
Ben seni çok yanlış tanıyormuşum falan.
Ya ben çok önyargılı biri değilim. Ben bile bunu yaşayabiliyorum. O yüzden çok normal geliyor bana.
Ha.
E, Bir de yaptığımız işten dolayı bazen kendinle ilgili yorumlara baktığımda hiç de öyle biri olmamana rağmen öyle düşünmüş, öyle görmüş olabiliyor ya. Alıştım biraz galiba. Ama züppe keşke züppe olsam ya. Yani işte <laughs> hiç öyle olmazmış.
Tam da onu diyecektim bu arada. Hiç o, o kişi o kişi değil dedim ben mesela. Bu arada sanki hani çok çok da her halini biliyormuşum gibi ama hani tanıdığım kadarıyla asla gerçekten öyle bir yanının olmadığını düşünüyorum. Böyle bir yanının ortaya çıktığı durumlar olur mu? Ne zaman çıkar? Nasıl bir ortam seni o hale getirir?
Ya sanırım, ya bunun adı züppelik mi bilmiyorum ama farklı bir halimi görmeleri için galiba çok büyük bir hadsizlik yaşamam gerekiyor. Yani bir hakkımı yenmesi gerekiyor galiba. O, o, o zaman belki o bir böyle bir garip bir yanım ortaya çıkabilir.
O konularda senin o yönünü bir arada biliyoruz.
Evet.
Bilenler biliyor.
Evet, evet. Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Hak yemem, hakkımı da yedirmem.
Evet, aynen.
<laughs> Güzel slogan.
Onlar biraz benim böyle biraz bam telleri. Evet.
Sen mesela oyunculuğa başlamadan önce şöyle bir dönemin var. Ee, yani kendin anlatmıştın bunu zaten. üç ay sörf yapıp dokuz ay geziyordum.
Hı hı.
O parayı yiyordum, keyfime bakıyordum diye. Bu hani Seda Sayan'ın şeyi var ya, özellikle anne olduktan sonra disipline girmiş bir kadın olarak diye.
<laughs> Harika bir tane.
<laughs> Süper.
Bayılıyorum.
Ben çocuğumun doğumundan sonra yemin ediyorum disipline girmiş bir kadın olarak.
Seni ne disipline soktu? Yani şu an mesela çok istikrarlı bir şekilde çok güzel işler yapıyorsun. Nasıl disipline girdin?
Vallahi hayat para istiyordu Oya. <laughs> Baktım ki yazın yaptığım işler, bu arada şaka bir yana.
Ekonomik durum üç ayı dokuz ayı amorti etmemeye <laughs> başladı.
Hem öyle hem de biraz büyüdükten sonra biraz böyle mis- bir şeyler beni kaşımaya başladı. Sanki daha fazla bir şey yapmam gerekiyordu. Böyle biraz surf, surf yapıp dokuz ay gezmek, tozmak biraz böyle amacını yitirmeye başlamıştı açıkçası. Çünkü yirmi küsur yaşlarındaydım. Daha fazla şey istiyordum hayatımda ve oyunculuk benim hayatımda böyle çok hep istediğim bir şeydi. Arkadaşlarımla, ailemle film izlediğimde böyle gizli gizli film bittikten sonra gidip tuvalette belki birçok oyuncu olmak isteyen arkadaşlarımızın yaptığı şeylerdi ama o, o beni etkileyen sahneleri oynadığımı falan fark ettim. Sonra bununla ilgili neden adım atmadığımı düşündüm ve bir noktada galiba biraz hayatı kaçırma korkusuyla başladı bende o. O da beni otomatikman disipline etti. Zaten yani surf hayatımda da ben üç ay yoğun çalıştığım dönemde de çok işkolik biriydim.
O yüzden hani bu da benim yeni bir işim şu anda. Oyunculuk yapıyorum ve o yüzden de biraz obsesifleşiyorum işimle ilgili. Ee, ister istemez disipline oldum galiba.
Böyle maymun iştahlı bir tarafın var mıydı işte? Yani mesela sörf dışında da böyle üç ay başka bir şey yaptım, böyle, böyle çok şey denedin mi gerçekten?
Çok. Hayatım öyle geçti, evet.
Mesela.
Hatta kendime çok haksızlık yaptığım durumlar oldu. Her şeyi çok istiyordum bir dönem. Yani her şeyi.
Hmm. Öyle olmaz ama.
Evet yani hayat zaten sana onu gösteriyor.
<laughs> Hayat öyle bir şey değil.
Öyle değil, gel bakayım buraya falan diyor zaten.
Hı hı.
Ee, sonra kendiliğinden şekillendi. Kendiliğinden biraz sakinleştim galiba ama bir dönem her şeyi çok istiyordum.
Kendin baktığında gerçekten o en sivrildiğin yer olarak masumiyeti görüyor musun? Yoksa
Görüyorum, şöyle görüyorum. Çünkü alışılmışın dışında bir şeydi. Masumiyet'ten önce romantik komedilerde biraz böyle yardımcı erkek oyuncu rolünde daha tatlı.
daha tatlı ve düzgün bir tiptin bu arada.
Evet, Masumiyet benim için bir challenge'tı. Zaten oyunculuk yapma amacımız da o biraz. Yani kendinden farklı karakterleri oynayabilmek, onların yolunu bulmak asıl mesele. O yüzden hani benim için de Masumiyet çok özeldi tabii ki. Çok güzel bir işti. Kısa süreli olsa bile bana çok şey kattı eminim. O tarz biraz böyle anti karakterleri oynamayı da seven biriyim. O yüzden e, güzel güzeldi yani o dönemde.
Şimdi sandık kokusu, Kıvançlar nasıl?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Ben izleyiciniz oldum.
yirmi üç yaşındaki Serkay'ı oynuyorum.
<laughs> yirmi üç yaşındaki.
<laughs> Aynen.
Asla belli etmiyorsun bu arada.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Onu gönül rahatlığıyla devam edebilirsin.
Ya Sandık Kokusu da çok güzel bir iş. Oyuncu kadrosu, sekiz yıldır bu işi yapıyorum.
Evet bu arada evet.
İlk defa bu kadar planlı, programlı, hiçbir aksaklık yaşamadan, hiçbir oyuncu arkadaşımla bir sorun yaşamadan harika bir set gerçekten. Çok mutluyum o yüzden Sandık Kokusu'ndan. Kıvanç karakteri de böyle biraz kendini seven, çapkın, e, mutlu, flörtöz, evet, kafaya takmayan, böyle free zone bir karakter.
Flörtöz, takılı.
O yüzden oynaması da keyifli, güzel.
Sen o zamanları peki komple geride bıraktın gibi, en azından dış görüntü öyle. O flörtöz taraf <laughs> zamanları.
Evet galiba.
Eskiden çapkın mıydın?
Çapkındım evet. Ya ilişkilerde çok olabilen, durabilen biri değildim aslında. Çapkınlık demeyeyim de çok uzun süreli ilişkilerim olmuyordu ve bence de bu arada.
Konsantrasyon sorunu, çağın hastalığı bence. Birçok insan öyle.
Aynen öyle. Yani çok fazla böyle ilişkide kalmak sanki bir şeyi kaçırıyor hissi, çok da fazla sosyal biriydim. O yüzden birileriyle tanışma ve flört etme ihtimalim de çok olduğu için galiba öyle çok savrulan biriydim.
Şey var ya, bu nerede değilsem hayat orada akıyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Ve bu sefer oraya koşmak istiyorum muhabbeti.
FOMO diyorlar değil mi? Kesinlikle vardı bende bir ara. Şu an hiç yok.
Ne oldu da işte o, çünkü ben çok aşık olduğum bir kere önce bunu sorayım bu arada, kendi yorumumla devam ediyorum. Çok aşık gözüküyorsun. O eyvah dediğin an,
Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani
o hissini merak ediyorum aslında. Hani illa hani şöyle oldu, böyle oldu, nasıl tanıştınız?
Hı hı.
Bu arada ben çok bayıla bayıla isteriz yani, hepimiz merak etmiyor muyuz sizce?
Evet. Yani zorunda hissetmediğin bir yerde kendini hissettiğinde, fark ettiğinde, yani bir şeyler yapmak için çabalamamak, kendin olabilmek, eleştirilmemek, yarış halinde olmamak, güvende hissetmek ama aynı zamanda heyecanının bitmemesi falan, bunların hepsini topladığında galiba iyi bir ilişkide oluyorsun.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Ben öyle ol, yani şu an öyle bir yerdeyiz.
Ee, Zeynep hiç dominant değil mi ya? İlişkide sanki öyle bir tarafı da olabilir ilişkide değil mi?
İ- İlişkide hayır, ilişkide hiç değil. Kendi iş hayatımda çok fazla öyle.
Ay ne kadar güzel.
Bence iyi bir şey ama ilişkide belki harika o konuda evet, yüzde yüz.
Ha, o, o bendeki yanılsama ondan olabilir. İşinde çok şey ya. Gerçekten estiriyor yani, sonuna kadar da hak ediyor bu arada.
Evet, evet, evet. Yani yarın yapması gereken bir şey varsa onunla ilgili aşırı kendini planlayan ve yarın aşırı hazır olan biri. Çok da sevdiğim bir özelliği. Ben de kendi hayatımda öyleyim. Ama ilişkide hiç öyle bir yerde değiliz ya. Hiç hem de yani.
Birbirimize çok alan sağlayan çok tatlı bir yerdeyiz.
Şey olmuyor mu peki? İnsanlar bence bunu kendileri bile farkında olmadan yapıyorlar. Bir ego yarışı, bir bir şey yani. Öyle bir şey hiç.
Ya biz bizde hiç yok çünkü
Belki bunu yaşayacak bu arada zamana da gelmediniz. Umarım da hiç yaşamazsınız.
belki de bir de biz bunları çok eleştir arkadaşken de bunları çok eleştiren ve buralara çok değer vermeyen bir ikiliydik. O yüzden bu hiç konuşulmadı ve hissedilmedi bile aramızda aslında.
Siz öncesinde arkadaş mıydınız?
Evet, tanışıyorduk çok eskiden.
Aa.
İzmirliyiz. İkimiz de İzmirliyiz. Çok ortak arkadaşımız var.
Aa doğru. Ruhlarınız da benziyordur o zaman zaten sizin.
Evet evet çok.
Sektörle ilgili bir rahatsızlıkların var mı hiç? Biraz sektör dedikodusu yapalım mı?
Yapalım. Ee, rahatsızlık derecesinde değil galiba ama tabii ki eleştirdiğim şeyler var. İşte güzellik algısı. Senin için artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Ee, bazı işlere çok fazla yükseliyorsun ama seni orada göremiyorlar. Ya da seni alışık oldukları bir karakterde, bir imajda görüyorlar ve genelde o tarz benzer işler gelmeye başlıyor. E, bunun tabii ki dezavantajlarını yaşıyorum. Ama e, bazı istediğim roller İstanbul'a geldikten bir iki yıl içerisinde iş bulabilmeme sebep olan ve beni biraz hayatta tutan, aktif tutmama sebep olan da belki de dış görünüşümdür. Yani çok fazla yeteneğine bakılmadan, alalım bu rol için uygun biri falan diye orada bir alan sağlama.
Hep kadınlara sorulur ya handikapları da var mı diye. Sen de o zaman yaşadın bunu.
Kesinlikle var. Bence çok var. Ya bir, bir senaryo geliyor ve bir karakter için seni düşünüyorlar. Onu okuyorsun. Sonra okurken çok ilgini çeken ve oynamak için can attığın bir karakter görüyorsun. Ya bir şey diyeceğim, ben buna mı audition versem falan diyorsun. Hiç oralı olunmuyor. Hayır ya yok, hiç o senlik değil falan.
Sen orada olmazsın.
Evet. Seni orada göremiyor ama sen de onu oynamak istiyorsun. O da biraz işte dediğin gibi handikapları var.
Hı hı. Oyuncu botokslu olmaz, oyuncu estetikli olmaz, işte mimik yapamıyorlar, işte ağlayamıyorlar, işte sürekli kameraya poz veriyorlar. Hak veriyor musun bunlara?
Oyuncu olarak bakmıyorum. Kim ne isterse yapsın bence.
Ay çok güzel bir yorum vardı.
Evet ya, o eleştiriye hiç katılmıyorum. İsteyen istediğini yapsın. O Evet yani niye buna bu kadar takılıyoruz ki?
Kim nasıl mutluysa.
Yani herkes her şeyi yapabiliyor. Oyuncular da yapabilir. Eğer çok fazla botoks yaptığı için mimikleri beğenilmiyorsa işini kaybeder zaten. O bizim çok yorum yapabileceğimiz bir şey değil ki.
Zaman içinde değil mi? Ha? Bunun yaptırımı var. Evet doğru, çok normal bir şekilde.
Evet. E, şu anda sürekli ekranda olan ve çok estetiği olan kadınlar da var. Gayet çatır çutur da oynuyorlar yani. Bu bence çok bizim konumuz değil gibi ya.
Olduğun yerden gerçekten mutlu musun?
Çok keyfim yerinde. Yavaş yavaş olması, bir şeyleri bir tartarak, çok zemin kaymadan, kendimden emin olarak, çok çalışarak. Şu an böyle, çünkü sen neye hazırsan o da sana hazırdır lafını çok seviyorum.
Ha, ben de inanıyorum.
Oraya hala bir hazırlandığımı düşünüyorum. Çok iyi bir fırsat gelebilir karşına ve onu değerlendiremeyecek yerde olabilirsin zihnen. O yüzden hani hiç olmayabilir.
Psikolojin hiç orada olmayabilir.
Bu arada mesela Masumiyet benim için o konuda çok kırılma noktasıdır. Ee, bana çok şey katma sebebi biraz böyle çok garip bir karakterle tanışmamdır. Ee, kendimde de onlardan parçalar bulup biraz böyle kendine de değiştirmen gereken şeyleri fark ettiğim bir süreçti. Oyunculuğu galiba o yüzden çok seviyorum. Ama şu an olduğum yerden çok mutluyum ya. Her şey çok yolunda.
Ya bu biraz böyle klişe gelebilir ama ben yine de merak ediyorum. Çünkü mesela şu yüzden bunu merak ediyorum. Bunun tersi cevabı bana hiç e, profesyonelce gelmiyor. Mesela şu rolü oynamam, şöyle bir işin içinde yer almam.
İş özelinde belki atıyorum siyasi fikri önemlidir tabii ki bence işin. Vesaire vesaire. Ama işte şu rolü oynamam, şöyle yapmam, şu moda girmem. Bu şeylerin var mı sınırların?
Hiç yok. Ee, bence olmamalı da zaten. Ee, çünkü yani tabii mesela şu an sandık kokusundayız ve diğer işlere baktığımda ne kadar değerli bir işin içinde olduğunu da görüyorum kendimi. Çok fazla duygu pornosunun olmadığı, çok fazla böyle duyguları sarmadığımız, sürekli başımıza bir insanın başına beş yılda gelecek olan şey bir bölümde geliyor ya bizim dizilerimizde genelde.
Ay evet, çok yorucu.
Ama yarın bir gün öyle bir işte de oynayabilirim bu arada. Yani o yüzden de çok fazla eleştirmemeye çalışıyorum ama şu anda orada olmadığım için mutluyum mesela. Ama yarın bir gün bir karakter gelir ve o karakteri oynamak istersin. O da çok fazla böyle seyircinin duygularıyla oynanacak bir iş olabilir. İşin içinde de olduk mesela. Masumiyet bence öyle bir işti. O yüzden çok eleştirmemeye çalışıyorum. Herhangi bir rolde bunu oynamam asla demiyorum. Her şeyi oynamayı çok isterim.
Sen hiç birini ya da bir durumu böyle yargıladığını hissederken kendini böyle pat diye yakaladın mı hiç?
Evet, oldu.
Çünkü çok daha empatiyle konuştuğunu hissettim o yüzden.
Evet, çok oldu ya o ya. Bence değişiyoruz.
Oluyor değil mi?
Ben seninle iki bin on dokuzda tanışıyorum mesela. Şimdi açıp baksam o röportajımıza kim bilir neler söyledim.
Evet, bu arada beş yıl olmuş. Neler <laughs>
Fikrin çok değişiyor gerçekten. Ve işte o yargılanmak istememek, yanlış anlaşılmama falan onlar biraz
Şey yanlış değil mi? Böyle hani bazen diyoruz ya insan yedisinde neyse yani belli şeyler belki evet ama onun dışında insan çok değişiyor gerçekten.
evet, çok değişiyor ya. Çok yani.
Hı hı. Şimdi sana hiç sorular soracağım.
Hiç. Tamam.
Hı hı.
Okey. Hazırım.
Hiç çıkarın için köprüyü geçene kadar ayıya dayı dediğin <laughs> olmuş mu?
<laughs> Hiç olmamıştır öyle söyleyeyim.
Hiç olmuş.
Hiç yani.
Hiç ava çıkmışken avlandığını hissettin mi?
Hissettim.
Tavlamak mı daha zevkli, tavlanmak mı?
Bence tavlanmak daha zevkli ya.
Hiç kendinden yaşça çok büyük bir kadına romantik ilgi duydun mu?
E, Hiç.
Hiçbiriyle beraberken başkasına aşık oldun mu?
İlişkinin bitme dönemlerinde birilerine karşı, birine karşı bir şey hissettiğimi fark ettiğim bir durum olmuştu ama aşk değildi.
Hiçbirinin bariz yalan söylediğini bile bile ya da işte hissederek, gözün içine bakarak canım ya diye yapmacık yapmacık gülümsediğin bir anı hatırlıyor musun?
Öyle bir anım olmuştu ama şu belki son dört beş yılımda kesinlikle herkesin bence yaptığıyla yüzleşmesi taraftarıyım. O yüzden direkt söylerim şu an. Öyle değil abi, ben onun gerçeğini öğrendim. Neden bunu şu an söylüyorsun bu şekilde falan derim galiba şu an.
Karmaya inanıyor musun?
Hayır.
Eden bulur falan.
Hiç.
Ettiğini çekersin.
O kadar, o kadar eden bulunmuyor ki.
O da çok doğru.
Değil mi?
<laughs> Ben genel mantık olarak inanıyorum aslında ama bir taraftan da hayır. Bazılarını asla bulmuyor bir şey yani.
Evet, bu arada belki de iç dünyasında onunla ilgili çok büyük bir savaş veriyordur. Bunu biz görmüyoruzdur.
Ha, belki de evet.
Bu olabilir. Ama bazı yaşadığım şeyler var mesela. Hiç de eden bulmuyor yani açıkçası.
Bu şey var ya Gülben Ergin, hani unutmayın ki bana bir şey olmaz <laughs> mesela.
<laughs>
Bana unutmayın ki Hiçbir şey olmaz.
Seni ne çok üzer bugün?
Sanırım sevdiğim insanları kaybetmek ya. Ya da ihanete uğramak. Arkadaşımdan, ailemden, sevdiğim insandan vesaire. O beni çok üzer herhalde. Çünkü gitgide böyle duygusallaşıyorum. O yüzden bu tarz şeylere çok daha değer verdiğim bir dönemdeyim. Galiba evet, o çok sevdiğim birini kaybetmek, istemeden kaybetmek.
Prenses erkek huyların var mı tırnak içinde?
Prenses erkek ne demek?
Son dönemde bu çok konuşuluyor ya.
<laughs>
Rol değişimi, cinsiyette rol değişimi aslında.
Hiç sevmem.
<laughs> Hayır hayır şey anlamında. Kadınların daha eril, erkeklerin daha dişil olduğunu, işte gönüllümüzün alınmasını beklerken bunu kadınlar söylüyor. İşte gönül alan tarafına yine biz geçiyoruz vesaire gibi şeyler.
Ya bence sadece erkekler gönül alır diye bir böyle bir misyonumuz yok bence. Ama şey konusunda katılıyorum.
Evet, bu konudaki asıl
Rollerimizi unutmamalıyız. Ee, kadınlar daha naif, anlayışlı ve nasıl diyeyim? Aslında istedikleri şeyler biraz feminen ama oraya gittiğinde de erkekler bunu eleştirmeye başlıyorsunuz. Ee, onun arasını tutturabilmek bence erkekler için zor.
Evet.
Çünkü testosteron denen bir canavarla karşı karşıyayız. Biz daha sinirliyiz, daha agresyonumuz yüksek.
Doğru.
Bazı durumlara karşı daha korumacıyız vesaire. Onun bence arası bulunmalı ama iki taraftaki her şeyi yapabilir bence. Yani ne bileyim, bir taraf gönül alabilir, bir taraf anlayışlı olabilir, bir taraf saçmalayabilir. Bunun kadını erkeği yok diye düşünüyorum.
Böyle bir misyon.
Yok ama olabildiğince en azından babamdan öğrendiğim kadarıyla bir bazı erkek kurallarımız var bence. Bunları korumalıyız.
Ha işte aslında ben onları merak ediyorum.
Kadını iyi hissettirmeliyiz o konuda.
Mesela ben işte şu konuda yani bunun dışına çok çıkmam dediğim bir şey.
Ben mesela kız arkadaşımın yanında asla sarhoş olmam. Bununla ilgili müthiş bir korumacı duygum.
Aa, kontrol.
Asla yani. Hani bazen eğlenemediğim durumlar olur ama onu mutsuz edecek kadar bir yerde değil. Ama başına bir şey gelmesiyle ilgili dışarıda müthiş bir korkum olur hep. Asla kendimi kaybedeceğim bir yere gitmem yani.
Aa, çok güzel.
Arabayı kullanırım yani dönüşte falan.
Ay buna, buna bir hayran oldum. Çok güzel.
Bu benim evet en erkek özelliğim, en köylü özelliğim.
Bunu hayır ama her kadın da ister bence. Bu hiç köylülük değil.
Belki de evet.
Belki gelenekselci diyebiliriz.
Evet. Bu arada ben severim öyle şeyleri de biraz.
Sevgilin telefonunda ne diye kayıtlı?
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır.
İsmiyle kayıtlı değil o zaman.
Asla değil ama bunu lütfen söylemeyeyim.
<laughs> Hmm, tamam.
Çok komik. <laughs>
Duymaktan en keyif aldığın iltifat.
Aa, hiç düşündüğüm gibi biri değilmişsin.
Bu tırnak içinde yine soruyorum. Bu e, geisha kadın hoşuna mı gider, itici mi gelir?
Ne?
Geisha kadın. Yani her şeyi düşünen pat diye bir anda mesela sana işte o an açsın yemeğini hazırlayıp getirdi. İşte kaçta uyanacağını biliyordu da sana öncesinden bununla ilgili jest yaptı.
Yok ya. Yok ya, ben oraları ben de çok kendimle ilgili zaten oraları çok halledebilen biriyim.
Hiç.
Oralara çok fazla müdahale edilmesini çok sevmem galiba. Anne rolüne giriyor ya biraz onlar. Hiç hoşuma gitmiyor öyle şeyler.
İşte bazıları da ama buna çok tav oluyor. Bazıları anne arıyor galiba.
Tabii ki. Tabii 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 ki. Tabii ki.
Doğru.
Yani çok yakın arkadaş çevremde de bu tarz kadınlardan hoşlanan çok arkadaşlarım var. Yakın arkadaşlarım.
Değil mi?
Ben çok sevmem.
Ben çok duyuyorum.
Ben çok sevmem.
E, Bir dönem futbolla da ilgilenmişsin. Ne kadar bir dönemde profesyonel olarak mı yaptın? Tamamen hobi gibi oynadın, bıraktın mı?
Profesyonel olarak yapmadım ama hayatımın bir dönemini çok kapsıyor. Ee, yirmi yirmi bir yaşına kadar bayağı Göztepe, İzmirspor, full futboldaydım. Babam eski futbolcu. Hep onunla büyüdüm. Hep ona özendim falan. Ee, bir noktada yetenekli olduğumu düşünüyordum çok. Böyle o yüzden de çok fazla orayla ilgili hayaller kuruyordum vesaire. Ama sonra sörf ve futbol arasında çok gidip gelmeye başladım. Çünkü yazın kendine çok dikkatli bakman gerekiyor. Futbol çok sorumluluk yani bence birçok spor.
Hele, hele ki profesyonel aşamadaysan. Çok fazla disiplin gerekiyor, kendine çok iyi bakman gerekiyor vesaire ama surf öyle değil bir kere. Yani suda olmak, surf yapmak, gece hayatı vesaire derken böyle büyüme çağındayken dedim ki hiç Serkay işte sakatlık bahanesi falan değil. Futbol senlik bir şey değil. <laughs> Aynen sen bu işi bırak diye. Bıraktım bir anda. Sonra böyle bir anda İngiltere'ye kaçmıştım.
Mutsuz olduğu yerde barınamayan bir tipsin bence sen.
Evet kesinlikle hiç.
Yani sıkılınca hani bazıları şeydir ya, bir şekilde kendini kurar.
Böyle ensemden ısınmaya başlıyor.
Hayır yapmalıyım şu an, illa bunu yapmalıyım, devam ettirim. Bunun bana bir faydası olur, bir şey olur.
Hı hı.
Sen o kişi yani
Keşke öyle biri olabilsem bu arada ya. Çünkü o da gerekiyor ya hayatta biraz sab- sabretmek ve sevmediğin ortamları da biraz ayak uydurmak gerekiyor vesaire ama ben yapamıyorum onu galiba.
hı hı. En azından politik doğrucu olabilmek bazen yer yer mi?
Evet aslında çok da işime yarardı ama yapamıyorum.
Hı. Evet.
Bir de yaşım ilerledikçe yapamıyorum ya nedense ya. Kendimi çok samimiyetsiz bir yerde görüyorum böyle üf diyorum ne işim var burada falan evet.
E Zaten evet, onu başta yapmalıydın. <laughs> Onu bir kendine katmalıydın diye.
<laughs> Evet galiba.
E, ya şey peki, e, gerçi senin oyunculuğa başlaman aslında biraz da böyle tesadüf gibi de değil mi?
Tesadüf mü bilmiyorum. Çok fazla enerjim o yöndeydi. E, fırsat arıyordum, fırsat bekliyordum. İstanbul'a gelebilmek benim için çok büyük bir meseleydi. sekiz yıldır buradayım. Hala hiç sevmiyorum İstanbul'u. Hiç benlik bir yer değil.
Aa.
Yani işim burada olmasa çok zor ya.
İzmirler sevmiyor genelde.
Benim için ya set bitiyor. Gerçekten eğer özel bir işim yoksa iki gün içerisinde terk ediyorum İstanbul'u ben. Ama oyunculuk hep işte burada olmak zorundayız ve çok gerçekten tutkum var oyunculuğa karşı.
Arkama bakmadan.
Yarın bir gün ne olur bilmiyorum. Belki tiyatroda devam ederim. Belki dijital işler, belki başka bir şey. Yolculuğumu gerçekten bilmiyorum ama oyunculuk yapmak istiyorum.
E, şu an herkes ve herkes oyuncu olmak istiyor. E, bu işte alakalı, alakasız. Yani hiç ummadık. Bankacısı işini bırakmış mesela, bu işe başlamak istiyor. Bunun illa geçilmesi gereken bir yol var. Mesela bunun hepsi de bana şeyi soruyor. Oya şu menajeri tanıyor musun? Ne yapacaksın? Oyuncu olmak istiyorum. Ama yani onun bunun yolu bu mu? Önce menajer mi bulmak gerekiyor? Çok komik.
Soru, bu soru bana mı sorulmalı bilmiyorum.
Bu arada evet.
Çünkü ben de yani
Sen en azından böyle bir yol mu takip ettin mesela?
ben şöyle bir şey sorarım herhalde ona. Abi kendinle tanıştın mı derim. Çünkü benim en çok yorulduğum ve zorlandığım yer orasıydı. Oyunculuk yapmak çok kolay bir şey zannediyordum. Ya da eğitim aldığımda bitecek bir şey gibi zannediyordum. Ama bir kere belki çok fazla sporcu kişiliğimden, her şeyi hallederizcilikten çok fazla duygularını dinleyen ya da çok fazla empati kuran biri değilmişim. Oyunculuk eğitimi benim için biraz şey oldu. Kişisel gelişim yolculuğu oldu gerçekten. Kimin neyi neden söylediğini.
Bunu kimse söylemez çünkü mesela kendiyle ilgili meğer ben empati kuramıyormuşum.
Evet çok kurmuyormuşum. Duygulardan çok kaçıyormuşum. Çok hallederici bir ailede büyüdüm. Yaparız, hallederiz, dur bakalım falan. Bazı şeylerde çok eksik kalmışım. O yüzden de oyunculuk eğitimine başladığımda iki bin on altıda ne kadar boş bir yaşammış böyle hiçbir hiçbir duygumla barışmamışım, neden böyle hissettiğimi kendime sormamışım dediğim bir döneme girmiştim. O yüzden o kendimle tanıştığım dönemde de tabii ki oyunculuk kariyeri için değerliydi ama çok büyük yıkımlar yaşadım kendimde. Aa, özgüvenim kaybettiğim bir döneme girdim bir kere. Her O, oldu o ya gerçekten.
Sen nasıl özgüvenini kaybediyorsun ya?
Yani düşündüğün her şeyin doğru olduğunu düşünmek müthiş bir yanılgıymış. Bir dakika abi ben böyle hissetmiyorum. Neden bunu satıyorum insanlara ki? Aa ben buna bozuluyorum. Niye bunu belli etmiyorum ki falan gibi bir yere gitti.
O yüzden de şu anda yakın yakın çevremde de oyunculuk yapmak istiyorum. Menajer arıyor. O, o, orası değil. Sen hazır mısın? Bilmiyorsun. Neye hazırsın acaba şu an?
Ne istiyorsun yani aslında?
Bir kere müthiş bir tempoda yüz elli kişiyle her gün settesin. Buna hazır mısın? Ya da oyunculuk oyunculuk sadece bir tutku mu, popülerlik mi, para kazanma mı yoksa gerçekten istiyor musun? Bunları sorarım. Ama doğru kişi miyim bilmiyorum. Bu, bu da benim yolculuğum.
Kendin için tutku diyor musun?
Yüzde yüz. Beni çok heyecanlandırıyor. Ben hala bir şey izlerken, şu ara mesela bir film izliyorum. O filmi iki kere izliyorum. Çünkü önce oyunculuklara takılıyorum.
Yani değil mi? İnceliyor.
Hikayeyi izleyemiyorum. Artık böyle amatör bir yerden izleyemiyorum. Yani ne yapmıştın, neden, onu nasıl, neden öyle oynamışı kovalıyorum. Sonra bir bakıyorum filmden hiç zevk almamışım. Bir daha izliyorum sonra.
İkili ilişkide en tolere edemeyeceğin şey ne olur?
Güvensizlik galiba. Yani güvensiz hissettiğim noktada orada olamam.
Sana ne kendini güvensiz hissettirir?
Yani aynı duyguda olmadığımızı hissettiğim ya da farklı arayışlarda olduğumuzu hissettiğim bir yerde galiba orada duramam, bulunamam.
Şimdi o zaman daha eğlenceli bir yere geçiyoruz.
Hadi.
<laughs> Artık aklıma gelen her şeyi sordum.
Hadi.
Türk erkeklerinin yüzde yetmişi gizli gay ya da biseksüel. Zerrin Özer mi, Ajda Pekkan mı?
Aa, bu kadar mı? Zerrin Özer demiştir.
<laughs> Bildim. Aynı masada oturduğum bir kadın sevgilime asılırsa bu durum çok hoşuma gider. Hazal Kaya mı, Melis İşiten mi?
Melis İşiten.
<laughs> Bildim.
Doğru mu?
Bu yakın zaman. Çünkü bunu şey için yan yana koydum. Hazal da ona benzer, çok benzer bir şeyi söylemişti.
Evet, ikisi de bunu söyleyebilecek. Evet. Güzel, özgüvenli bir hareket. Ben döverim. <laughs> Sen gel bakayım buraya falan yap. <laughs>
Kıskançlıklar yirmili yaşların ergenliğiydi. otuzlarda kıskançlık mı olur? Seçeneklerimi söylüyorum.
Evet.
Zeynep Bastık mı? <laughs>
Hayda.
Simge Sağın mı?
Kutularda kıskançlık mı olur? Zeynep bunu demez ya bence. Simge Sağınır. Demiş mi? Demiş mi benim yavrum?
Patlattım onu diyormuşum.
<laughs> Kaç yaşında demiş bunu?
Ya bu arada şey hakikaten muhtemelen ya bir yerin çıkışı bir şey böyle hani küt diye insanların ağzına mikrofon tutuluyor ya.
Evet ya.
Ya çok güzel geçti.
Doğru.
Ben çok eğlendim.
Ben de öyle vallahi. Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Haftaya yeni bir konuğumuz var. Bence gerçekten şahane bir konuğum vardı. Konuğuma bir daha bir bakınız. <laughs> Her zaman böyle gelmiyor biliyorsunuz. <laughs> Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda görüşüyoruz.
Bye bye.